Gündeme getirmedin ama bu mülakatlar tartışılmaya devam ediyor. Biz de haberlerimizde verdik. C H P Kars Milletvekili İnan Akgün e, Kars'ın ilk belediye başkanını soruyor milletvekillerine. E, milletvekilleri de tabii bilemiyor. E, C H P'li vekil de diyor ki bakın e, siz bunu bilemediniz. Eğer çoban olmak isteseydiniz e, mülakatta elenecektiniz diyor. Kars Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesine e, alınacak çobanlara sorulan sorulardan bir tanesi bu. Şimdi mülakat konusu yine gündemde, yirmi bin öğretmen alınacak ancak mülakatla alınacak. Ona yönelik tartışmalarda tabii Meclis Genel Kurulu'na yansıdı. Yani bu tür sorular da soruluyor. Ne bileyim daha önce de medyaya yansımıştı. Pimpon topunun ağırlığı ne kadardır gibi sorularla çok yüksek alan, K P S S'de çok yüksek puan alan isimler, adaylar kamuya alımlarda bu tür ilginç, garip sorularla elenebiliyorlar. Bakalım bundan sonra e, bu tür sorular hala sorulmaya devam edilecek mi? Yoksa e, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in dediği gibi objektif kriterlere mi bağlanacak bu esaslar? Onu da işte bu yirmi bin öğretmen ataması sırasında görmüş olacağız.
Peki.